Şimdi biraz da üründen bahsetmek istiyorum size. Ben Karcher tercih ettim ama farklı markalarda da buharlı temizleyiciler mevcut. Ben Karcher'ı bildiğim bir marka olduğu için tercih ettim. Fiyatları normallere göre biraz daha yüksek ama e, uzun ömürlük bakımından düşünürseniz gerçekten memnun kalacağınız markalardan bir tanesi. Alman markası olduğu için de tercih ettim. Çünkü ailemin yüzde doksanı yurt dışında, en azından onlardan da parçalarını burada bulamazsam temin ederim diye düşündüm. Şimdi buharlı temizleyicilerin şöyle bir özelliği var. Ee, yani online alışveriş yapıyoruz. Bütün her şey dışarıdan geliyor artık pandemi nedeniyle. Ki bundan sonraki süreçte de biz bu şekilde alışveriş etmek durumunda kalacağız. Pandemi ne kadar süreceği belli değil. O yüzden ben kapının önüne koydum. Yani kapının orada bir yerde kolay, pratik, hemen prize takılı bir şekilde. Dışarıdan birisi geldiğinde direkt buhar tutabiliyorum üstüne. E, kargolarım geldiğinde direkt açıp orada hani buhar tutuyorum. Biraz konumumu değiştiriyorum. Bacaklarım ağrıdı çünkü. E, yani tavsiye ederim buhar temizleyici eğer almayı düşünüyorsanız. Dediğim gibi farklı bir marka da olur, hiç fark etmez. Karcher olacak diye bir kaydı asla yok. Ben sadece dediğim gibi farklı markaların hani bakteri öldürme özelliği ya da buhar basıncı ne kadar onu bilmiyorum. Karcher'ın tek eksi tarafı şu: kablosunu içine sarabileceğiniz bir yeri yok. Kablosu elinizde kalıyor yani hani e, süpürgelerde içine bastığımızda düğmeye basıp hani içine giden öyle bir aparatı yok. Kablo dışarıda kalıyor. Onu ben cırt cırtlı bir bantla sarıp birbirine tutturup işte üstündeki o boşluğa, elle tuttuğumuz boşluk var, oraya takmaya çalışıyorum. Bu çok e, büyük bir şey olmuş. Ya tabii haklılar. Çünkü e, sıcaklık çok fazla olduğu için cihazda içine falan sardırma gibi bir şey mutlaka olmayacaktı. Çünkü kablo erir vesaire diye. Ama en azından dışında bir aparat gibi bir şey olabilirdi. E, bezleri çok pahalı. Mikrofiber bezleri. E, muhtemel yurt dışından geldiği için pahalı onlar da. Kendi bezinin tek artısı kenarında bir e, çıkıntı var. Onu ayağınıza basıp hiç elinize değirmeden çıkartabiliyorsunuz. Emniyet kilidinin olması güzel. Çünkü bazen kapı çalıyor vesaire. Hemen kapatıp onu kapınıza bakabiliyorsunuz. Çocuğunuz falan ellediğinde ekstra bir şey olmuyor. Ama açık bırakmamak gerekiyor. Tehlikeli. Çocuklar için özellikle. Bir de zemin silerken ben önü kapalı terlik giyiyorum. İster istemez buhar verirken hani sıçrarsa, canım yanarsa diye endişe ettiğim için, yani çok kuvvetli bir basınç olmasa da, hani buharın sıcaklığı o kadar çok fazla olmasa da yine de e, hani deri ince olduğu için ayak kısmındaki yakar diye düşündüğüm için şey yapmıyorum. Önü kapalı terlik giyiyorum. Aklıma gelen başka bir şey var mı diye düşünüyorum şu anda size söylemem gereken. Ya dediğim gibi ben kullandığım için e, Şu anda çok memnunum. Hiçbir problem yaşamadım. Bir yıldır her gün kullanılıyor. E, gelen kargoda, içeri giren insanda, yani her şekilde e, kullanılıyor. Hiçbir problem yaşamadım şu bir yıl içerisinde. E, kimden duyduysam da hep bu markanın ürünlerinin çok uzun vadede kullanıldığını söyledi. E, başka da aklıma şu anda gelen bir şey yok ama hani sizin aklınıza gelir, sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Mümkün mertebe bütün yazdıklarınıza cevap veriyorum. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Oradan da yardımcı olmaya çalışırım. E, kendi bayilerinde fiyatları biraz daha yüksek. Trendyol, N on bir ya da hepsi buradan takip alıp hani oradan da fiyatlarının düştüğü zamanlarda e, takipte olup hani ihtiyacınız varsa o şekilde de alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ürünü çalıştırıyorum. Ürün otuz saniye içerisinde hemen hazır oluyor zaten. Basınçlı bir buhar veriyor. Ee, basınçlı buhar verdiği için ilk e, pompa kısmından su geliyor. O yüzden ben yanıma şöyle bir bardak aldım. Ürün hazır olduğunda zaten direkt buhar vermeye başlıyor. Bakın siz de sesi duydunuz. Şu kadar kadar bir su veriyor. O yüzden yanınızda bir kap gibi, bardak olmak zorunda değil, kap gibi bir şey bulundurabilirsiniz. İlk kullanacağınızda biraz ses veriyor ama sonra bu kadar ses bile çıkmıyor. Ee, yani aparatları tamamen size kalmış. İstediğiniz her alanda kullanabiliyorsunuz. Mop başlığı. Ben bunu zemin için kullanıyorum. Bunun normalde kendi e, mikrofiber bezi çıkıyor ama ben şu anda uzun zamandan beri kullandığım için hani videoda gözükmesini istemedim açıkçası. O yüzden koymadım. Ekstra dışarıdan henüz bir mop alıp denemedim. Genelde kendi ürünlerinin uyumlu olduğunu söylüyorlar ama inanın araştırıp henüz bakmadım. Mop başlığımız var. Banyolarda ve lavabolarda kullandığımız fırçalı bir başlık var. Gördüğünüz gibi ben bunu zemin aralarını temizlemek için kullanmıştım. Şöyle bir başlığımız var. Bu da eskidiği zaman bunun da yedek başlığını bulabiliyorsunuz. Mikrofiber bir tane daha bezimiz var. Ee, bunu da banyonun fayanslarını temizlemek için şu şekilde buna geçiriyorum. Hatta masayı temizleyelim beraber. Yani şu an kirli bir yüzey yapmıyorum. Ee, zaten buharlı temizleyici olduğu için az çok tahmin edersiniz. Zeminde hiçbir şekilde toz, kir, hiçbir şey bırakmıyor. O buharın basıncıyla hepsini temizliyor.
Bu şekilde buhar vererek masanızı temizliyor. Arkasında bir su bırakıyor ama şuradan bakarsanız yavaş yavaş kurumaya başlıyor su. Ama sizi rahatsız ederse bu görüntü kuru bir bezle temizleyebilirsiniz ama ben öyle bir şey yapmıyorum. Bu arada çok e, önemli bir özelliği var. Kilit özelliği var. Eğer bir çocuğunuz varsa bunu mutlaka kullanmanız gerekiyor. Zaten ilk aldıktan sonra alışkanlık haline geliyor. Bunu mutlaka kapatıp bırakıp işlerinizi halledip tekrar açıp devam edebiliyorsunuz. Bu şekilde kilit başlığı var. Aparatlarımız bu şekilde ama dediğim gibi ekstra aparat alabiliyorsunuz. Kendi merkezlerinde ya da bayilerinde mutlaka bulunuyor bu ürünler.